Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün balığın hikayesini yazacağız sizlerle birlikte. Bu yorumlar öngörü niteliğinde tarot yorumu değil aslında. Öncelikli olarak biz sadece tarotla hikayeler yazıyoruz ama ben öngörü olarak dinlemek istiyorum diyorsanız tabii tabii neden olmasın. Evet, bir de genel kart alacağım da bir yandan da kartlara bakıyorum. Hiçbir şey anlamadım <laughs> çünkü. Bana bu oluyormuş bu arada. Ben arada bir oluyor zannediyordum. Geçen böyle bir videolarımı izledim. Dinledim daha doğrusu. Her seferinde şey diye başlıyorum. Ne oluyor burada kim bilir, hiçbir şekilde anlayabilmiş <laughs> değilim diye başlıyorum. Şöyle aradan bir tane kart alalım. Diminuendo. Ha. Forces the target to shrink. Hedefi küçültmeye yarayan büyü. Diminuendo. Diminish, yok olmak. İlginç. Şimdi başlayalım. Ve buradaki aslında şöyle bir şey. Sanki bu hikayenin daha başını, daha <clears throat> geçmişini verdi gibi. Sanki nasıl desem, burada gördüğünüz gibi Harry Potter böyle bir ortamda. Burası şey galiba ya. İhtiyaç odasında o şey yaptıkları zaman, karanlık sanatlara karşı savunma çalıştıkları zaman. Şimdi bir saniye. Çok pardon. Hikaye dalanıp budaklanıyor da şu an toparlamaya çalışıyorum kafam içinde. Şimdi şöyle. Sanki vakti zamanında bir gün bir yerlerde, ne kadar önce bilmiyorum. Balığa ait bir şey yani. Balığa ait ama diğerlerinin negatif gördüğü bir şey. Burada bilmiyorum görüyor musunuz, arkadaki tipler böyle dikkatle bakıyorlar. Aa ne münasebet falan <laughs> der gibi böyle bakıyorlar. Balığa ait bir şey sanki ortaya çıkmış, yani böyle görünür hale gelmiş bir parça yani ona dair. Diğerleri de aa şuna bak tiskinç falan demiş de balık onu küçültmüş gibi, hani asayı ona çevirip, anlatabiliyor muyum? Onu küçücük gözükmeyecek böyle saklayabileceği bir ufacık bir forma sokmuş gibi. Bu benim gözümün önüne şeyi getiriyor. Eskiden Yeşilçam filmlerinde şey çok kullanılırdı ya. İşte bir bölgede böyle yaşayan zengin kadının işte köyden yeğeni gelir, yeğeni köylüdür. Millet böyle aa bu kadının yeğeni bu mu falan der hani.
Kadın da onu saklamaya çalışır. Hani çok ortalık yerde gezinmesini istemez falan. Ayşe sanırım böyle bir şey vardı. Hayat Sevince Güzel diye filmi vardı. Onun gibi yani hani balık böyle bir şeyden utanmış çünkü diğerlerinin tepkisi, etrafı, insanlar vesaire, toplumun ona karşı tepkisi negatif olduğu için ve sanki bu böyle bir anda olduğu için balık o şeyden utanıp sanki onu küçültmüş, daraltmış gibi, yani o insanla olan ilişkisini bastırmış olabilir balık. Ondan sonra bu balığın da başına gelmiş olabilir aslında düşününce. Belki de balığa bunu yaptılar. Gerçi öyle hissetmiyorum. Balık bunu bir tarafına, kendi içindeki bir yöne mesela, kendisiyle alakalı bir parçaya ya da birine yapmış gibi. Onunla ilişkisini sanki küçültmüş, onunla çok görüşmemiş, onu saklamış, gizlemiş, onu çok ortamına sokmamış. Çünkü bir biçimde ondan utanmış gibi gözüküyor. Çünkü diğerlerinin tepkisi yüzünden işte, diğer insanların tepkisi yüzünden. Şimdi hikaye oradan başlıyor. Queen of Inspiration'la bu şey, bu kişi daha doğrusu ya da bu balığın kendi içindeki bu parça böyle bomboş bir yerde sanki o kapatıldığı yerde yaşıyormuş gibi gözüküyor. Bir süre için orada yaşamış gibi ama sonra oradan çıkmak için hani sanki bir şeyler yapmaya başlamış. Yani burada böyle şey görüyorum. Kadının gördüğünüz gibi birkaç hareketini görüyoruz. Sanki sürekli böyle oturuyor, kalkıyor. Buradan nasıl kurtulabilirim? Hani tekrar şu ortama nasıl gelebilirim? Hani balığın da olduğu, herkesin olduğu, sanki böyle herkes bir yerde de salonda balo var da bu kişi odasına kapatılmış gibi, anlatabiliyor muyum? Hani oraya nasıl gidebilirim? Bu kapatıldığım yerden nasıl çıkabilirim falan filan. Sanki sürekli bir süredir yani bu böyle sanki nasıl desem haftalardır, aylardır olan bir şeymiş gibi. Bence aylardır, hatta yıllardır falan, yani haftalar bile değil. O kişi sürekli düşünmüş sanki ve bununla ilgili çalışmalara başlamış gözüküyor. Sun kartıyla meditasyon yapan burada gördüğünüz gibi figür var ve Sun kartı ego kartıdır, güneş kartıdır, aslan kartıdır. Dolayısıyla yeterli olmakla alakalı bir şey. Yani sanki bu karakter ilk balık onu ittiği zaman, küçülttüğü zaman, onu ortamına, geniş ortamına almadığı, onu koluna takıp belki almadığı zaman oturup şey düşünmüş gibi gözüküyor. Ne yaparsam o ortama tekrar geldiğimde, çünkü ilk geldiğimde balık benden utandı. Ne yaparsam, nasıl kendimi geliştirirsem, balık benden utanmaz, bir daha böyle ani bir utanma tepkisi verip beni etrafından uzaklaştırmaz deyip sanki kendini geliştirmiş gibi. Böyle bayağı gerçekten Yeşilçam filmi gibi görüyorum. Orada da işte karakterin ne bileyim Hani karakteri şivesinden kurtarırlar, İstanbul Türkçesi konuşturmaya başlarlar. Yürümesi için işte böyle başına kitap koyarlar, hani dik yürümesi için. Öyle şeyler yapar, işte kıyafetlerini değiştirirler falan filan ya. Sanki öyle bir işte ne bileyim çatalları falan gösterirler. Hani hangi çatal hangi yemekle yenecek, kullanılacak falan. Hani öyle bir dersten, sanki öyle bir prosesten, öyle bir talim terbiyeden geçiyor sanki bu karakter kendi isteğiyle ama. Yani kimse ona aslında bunu dayatmıyor. O sadece sanki o an balığın yanında olabilmek istiyor. Toplulukla birlikte balığın yanında olmak istiyor. Ve şimdi bu karakter hazır hale gelmiş gözüküyor. Knight of Voices ve Lovers kartıyla bu karakter şimdi ortaya çıkıyor aslında. Bu sefer balığın dengi olarak. Aslında bence şöyle bir şey. Daha öncesinde de balığın dengi değildi yani. Bence içerik konsept olarak balığın dengi zaten bu insan. Balıktan daha aşağı değil kesinlikle. Ama ona dair bir şey işte ne bileyim şivesi belki gerçekten anlatabiliyor muyum? Oturup kalkmayı bilmiyor olması belki ne bileyim eğitimle alakalı bir şey. Bir şey yani. Belki bu insan bu ortama çok yeni giren biriydi falan. Yani buradaki bir şey eğer bu dışarıda bir insansa, balığın içindeki bir parçaysa da henüz küçük bir parça. Yani sanki böyle şey henüz yeterince geliştirilmemiş bir yetenek gibi. Sanki balık onu ilk sergilediği zaman insanlar dalga geçince balık onu bastırmış ve kendi kendine gizli yapmaya başlamış. Ama şimdi tekrar insan içine çıkartılacak kadar gelişti o yetenek. Eğer içsel bir şeyse sanırım o bir yetenek. Dışsal bir şeyse de bir insan işte orada bir ilişki. Şimdi bu insan Knight of Voices kartıyla zaten haberci karttır biliyorsunuz Knight'lar, şövalyeler hem de zaten kılıç kartı olduğu için uçarak sanki geliyor gözüküyor ve gördüğünüz gibi balıkla aynı anda ortama geçiş yapıyor gözüküyor. Şimdi buraya kadar balık dışında her şeyi anlattık. Şimdi balığa geliyoruz. Şimdi balık da Nine of Materials kartıyla işte bu bulunduğu ortam, şu an içinde bulunduğu yaşam belki. Onun, pardon bu başka biri, bu balık değil. Balığın da sanki dikkatini çeken bir başka kişi var. Ya da bir başkaları var. Eğer romantikse falan ya da konuştuğu, görüştüğü başkaları var. Bunlar çok mutlu tipler ve balık onların yanında aslında huzursuz. Four of Emotions kartıyla şu an yani şöyle söyleyeyim, burada hani bu arkada bakanlar netle çocuğum. Bu arkada bakanlar vardı ya, bu da balık, öyle düşünün. Balık bu insanların yanında da mutsuz, huzursuz. Çünkü balık böyle sıfır noktası gibi gözüküyor. Tam ortada bir yerde, anlatabiliyor muyum? Ne sanki bunlar kadar diyelim ki zengin, asil bilmem ne. Neyse bunlar ya da mutlu, o kadar tuzu kuru. Ne de bu küçülttüğü ve hani diğerlerinin görmesini istemediği insan kadar belki ne bileyim fakir, belki o kadar mutsuz ya da o kadar kültürel anlamda belki düşük. Balık böyle ortada bir yerde. Yani Bu balığın uğraştığı şu an, yani uzaklaştırdığı insan proleter ve diyelim ki bu diğerleri asil sınıfsa, örnek işte balık orta sınıf. Anlatabiliyor muyum? Burjuva falan yani. Yani küçük burjuva hatta gibi. Yani tam ortada bir yerde. Dolayısıyla balık aslında hep şu iki şey arasında kalıp duruyor gözüküyor ve kendini hiç mutlu hissetmiyor gözüküyor. Çünkü onun kupası dolmuyor sanki. Balığın kupası dolmuyor. Çünkü ne bileyim belki biriyle işte biri A noktasından eksik geliyor. Diğerine balık kendisi eksik geliyor ya da balık kendisi eksik geldiğini hissediyor. Yani burada şöyle bir şey var. Balık tam bu insanı uzaklaştırmış, küçültmüş, hani böyle gölgelere atmış falan ama hayatına da mutlu mesut devam etmiş gözükmüyor balık bundan dolayı. Oh şimdi işte ben şu bolluğun bereketin tadını çıkarabilirim. Hani fakiri <laughs> gönderdim, zenginlerle takılıyorum gibi bir şey yok. Balık kendini her halükarda yalnız hissediyor. Çünkü ikisi de tam böyle iki varoluş biçimde de balığa tam oturmayan bir şey var. Yani bir biçimde tam oturmuyor bu iki yapıda. Fakat şimdi balığın gözünün önünde bu kişi değişiyor, işte bu uzaklara ittiği, arkalara ittiği her neyse kişi ya da şey değişiyor. Bakın böyle eski kabuğunu atıyor sanki ve yeni şey çıkıyor yani. Yeni hali çıkıyor. <laughs> Şey gibi görüyorum bunu. Hani şey vardır ya filmlerde falan ya da internette görürsünüz. Mesela bir kadın kuaföre gitmiştir. Baştan sona yenilenmiştir kadın. İlk önce eski çirkin fotoğraflarıyla böyle kadının yüzünü kapatırlar. Sonra fotoğrafları açarlar ve böyle voila işte yeni hali tamamen dönüştü <laughs> falan gibi. Sanki şu iki resimmiş gibi böyle açılıyormuş gibi hissediyorum. Anne Hathaway'in oynadığı Prenses Günlüklerinde vardı bu sahne. Ya onun gibi, anlatabiliyor muyum? Ya açılıyor ve yepyeni bir şey çıkıyor ortaya aslında. Bu insanın dönüşümünü bir yerde görüyor balık. Ve bu onu çok daha farklı görmesine sebebiyet veriyor. Knight of Emotions'la. Zaten Knight of Voices olarak geliyordu bu karakter. Yani kılıç şövalyesi olarak geliyordu. Yani bu karaktere göre o kılıç şövalyesi olarak geliyor. Aslında tamamen balığa şöyle geliyor. Balık bak ben değiştim. Belki şimdi artık benimle ne bileyim belki insan içine çıkmaktan utanmazsın. Şimdi benden rahatsızlık duymazsın. Ben artık yeni biriyim yani. Ben de rahatsız olabileceğin ne varsa düzelttim. Eğer bu bir insansa. Eğer bu balığın içindeki bir parçaysa sanki bilinç dışından bir şey yukarı doğru çıkmaya çalışıp şey diyor. Balık beni bastırma artık. Ben bu yeteneğini, bu duygunu bastırma. Ben kendimi terbiye ettim yani insan içine çıkabilecek bir duygu haline getirdim. Hani şey gibi mesela öfke gibi düşün. Öfkenizi doğru ifade edebilmeniz çok önemli. Çünkü saçma sapan ifade ediyorsanız ya etrafınıza zarar verirsiniz ya insanların size saygısı kalmaz.
Bu yüzden mesela insanlar bize saygı duymuyor diye öfkemizi bastırabiliriz örnek. Sanki diyelim ki şimdi o öfke duygusu şey diyor. Tamam artık kendimi toplum içinde nasıl ifade edeceğimi öğrendim. Balık beni bastırma. Öyle bir şey de olabilir. Bir duygu, yetenek, anlatabiliyor muyum? Ya da gerçekten dışarıda bir insan. Balık onu Knight of Emotions olarak görüyor şimdi. Knight of Emotions kupa şövalyesi. Dolayısıyla bizim beyaz atlı prens kartımızdır bildiğiniz gibi. Dolayısıyla burada bir beyaz atlı prensle şey var yani hani balık onu kurtuluşu olarak görüyor sanki, çünkü bu karakter bir üç adım balığa yaklaşınca, anlatabiliyor muyum? Tam kıvamına gelmiş yani, çünkü balık da çok böyle sıfır noktası bir yerde durduğu için boşluk, yani kupa boşlukta durduğu için ya şunun ya şunun biraz böyle gelmesi, ya biraz azalması ya biraz çoğalması gerekiyor sanki. Ve şimdi bu kişi biraz çoğaldığı için diyelim ki balığa şey olarak gözüküyor. Aradığı şey yani böyle hayallerinin şövalyesi gibi, anlatabiliyor muyum? Erkek veya kadın fark etmez, şey cinsiyete takılmayın. Yani büyük kurtarıcı olarak gözüküyor ve sonunda Hierophant kartıyla balık o kişiyi böyle görüyor işte. Devasa. Ve ona geliyor yani. Ve Hierophant ciddi bir anlaşma için, ciddi bir ilişki için, ciddi bir ortaklık için ya da bunu tam anlamıyla hayatın bir parçası yapmak için şimdi. Çünkü bu balığın da yalnızlığının bitmesi ya da o arada kalmışlığının, kendini ortaya koyamamanın, ifade edemiyor olmanın falan bitmesi anlamına geliyor aslında. Evet, biraz karışık oldu ama anlattım ha. Evet arkadaşlar, videonun birinci kısmı bu şekilde. İkinci kısmında şimdi bu kişi kimmiş ya da bu şey neymiş, kişi miymiş, yetenek miymiş, neymiş ona bakacağım. Şu diğer asiller, burjuva <laughs> falan çıkan ekip kimse onlara bakacağım. Balık neden böyle bir utanma duygusuna girmiş? Balık neden şimdi bu kadar kötü hissediyormuş ona bakacağım. Bir de yakın zamanda neler gerçekleşebilir? Bunlara bakacağım arkadaşlar. O videoyu izlemek istiyorsanız kanala katılmanız gerekiyor. Kanala katılmak için aşağıda bulunan abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayarak kanala üye olabilirsiniz. Katıl butonu size çıkmıyorsa şayet aşağıda bu videonun için hakkında kısmında, yani açıklama kısmında kanalın linki var. Katıl linki. Oraya tıklayarak da üye olabilirsiniz. Yok, yollarımız şimdilik burada ayrılıyorsa kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.